Efendim herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, şöyle güzel bir pazar akşamından sizlere bir videoyla merhaba demek istedim. Çünkü yeni bir haftaya girmek üzereyiz. Geçen hafta Borsa İstanbul yine negatif bir fiyatlamayla kapattı. Bu haftanın gündem maddelerini şöyle kısaca bir konuşmak istiyorum. Tabii ki Borsa İstanbul'u şöyle bir teknik olarak analiz edip ardından da dikkatimi çeken, öyle grafiğini beğendiğim, e, kesin yükselecek diyemem hiçbir hisseye ama hani pozitif olarak gördüğüm, değerlendirdiğim, stop loss'larına riayet edilmesi kaydı ile izlenmesi gerektiğini düşündüğüm üç adet hisse var. Bunları da sizlerle tartışacağım. Şimdi değerli yatırımcılar, ilk etapta şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bakın Borsa İstanbul'da şimdi bakın yeni bir haftaya giriyoruz. Yeni bir haftaya giriyoruz. Yeni haftaya girdiğimiz zaman, girdiğimizde size vereceğim teknik seviyeleri mutlaka ama mutlaka takip edin. Özellikle bir teknik direnç seviyesi var ki Borsa İstanbul'da. Ki hepiniz, yani benim videolarımı izleyenler herkes bilir. elli beş günlük üstel harekette ortalama çok net bir direnç. Ve burası aşılmadığı sürece Borsa İstanbul'da oluşan yukarı doğru fiyatlamaları hiçbir zaman çok dikkate, aslına bakarsanız şunu söylüyorum, çok ciddiye almayın. Yani şu anlamda yükseliş hareketi var. Aa, yukarı doğru hareket başlıyor. Yukarı doğru fiyatlama başlıyor. Bu değil. elli beş günlük üstel hareketli ortalama kırılmadığı sürece bakın her hafta aynı şeyi söylüyorum. Bu haftada da yine videoya başlamadan önce size bu uyarıyı yapmak istiyorum. elli beş günlük üstel hareketli ortalama tam olarak artık on binden geçiyor. Tamam mı? on bin seviyesi yukarı kırılmadığı sürece Borsa İstanbul'da bu seviyelere kadar olası tüm yükselişleri, ya bu henüz tepki, aman temkinli olalım, aman dikkatli olalım, aman gaza gelmeyelim, aman heyecanlanmayalım. Bu motifte yaklaşacaksınız. Ha, on bin puan seviyesinin üzerine çıkar. O zaman işin rengi değişir. O zaman yeni bir yukarı doğru trend başlıyor diyebilir. Şimdi teknik tarafa geçmeden önce değerli yatırımcılar, sizlerle şöyle kısaca bir bu hafta hangi kritik seviyeler, daha doğrusu hangi kritik gelişmeler yakından takip edilecek, şöyle kısaca bir ona bakmak istiyorum. Şöyle evet başladık. Şimdi pazartesi gününe mesela girdiğimiz zaman bakın şöyle bakıyoruz. Türkiye'nin Ağustos ayı hizmet üretici fiyat endeksi açıklanacak. Ee, şöyle baktığım zaman daha ekstra bir gelişme var mı? İşte Almanya'da e, önce enflasyon açıklanacak. F E D Başkanı Powell'ın saat yirmi sıfır sıfırda bir konuşması var. Bakalım para politikasına değinecek mi? Ama pazartesi günü piyasalarda çok net bir oynaklık oluşturacak bir data yok. Ama bakın <laughs> salı gününe geldiğimiz zaman bir şeye dikkat edin. Genel itibariyle salı günü P M I verilerinin günü. Yani e, dünyada ekonomilerde çarkların dönüş hızı ne derece kuvvetli? Hızlı mı dönüyor?
Zaten son dönemde bir yavaşlama var ama bu yavaşlama daha da belirgin oldu mu? Dolayısıyla Eylül ayına ilişkin P M I verileri özellikle de bize üçüncü çeyrekte dünya ekonomisinin görüntüsüne ilişkin çok net fikir sahibi e, olmamızı sağlayacak. O bakımdan dolayı mesela saat onda Türkiye'nin Eylül ayı I S O imalat P M I verisi, işte Almanya'nın imalat P M I verisi, Euro bölgenin ve e, Amerika cephesine şöyle baktığım zaman yine I S M imalat P M I verisi açıklanacak ve bakın şu veri çok önemli. A B D'de Ağustos ayı JOLTS iş ilanları verisi çok önemli çünkü ne kadar iş ilanı var? Yani iş ilanları açık mı değil mi? Eğer iş ilanları çoksa bu e, ilanlara talebin olmadığını gösterir. Dolayısıyla istihdam piyasasının güçlü olduğunu gösterir. Yani buraya dikkat etmek lazım. Amerika cephesinde enflasyon ve istihdam verilerine ilişkin tüm gelişmelere odaklıyız ve yakından takip edeceğiz. Çünkü Kasım ayında elli baz puanlık faiz indirimi yapar diyenlerin sayısı bir hayli kuvvetli. Geçen hafta gördük. Amerika'da swap piyasaları Kasım ayında elli baz puanlık faiz indirim olasılığını yüzde altmışın üzerinde fiyatlıyor. En son Eylül ayında bu derece e, beklentiler vardı. Gerçekten de F E D elli baz puanlık faiz indirimi, e, faiz indirimine gitti. Faiz indirimini gerçekleştirdi. Çarşamba günü e, Amerika cephesinde sadece A D P yani özel sektör istihdam piyasası varken Perşembe gününe gelmiş olduğumuz noktada bakın ben de sizlerle beraber bakıyorum. Türkiye'de Eylül ayında üretici fiyat endeksine e, bakacağız. E, diğer taraftan yine e, hizmet ve özellikle de e, bileşik P M I verileri açıklanacak. E, şöyle bakıyoruz başka neler var. E, bakın A B D'de yine e, P M I verisi açıklanıyor. Hizmet P M I verileri açıklanacak. Bakın I S M e, hizmet P M I verisi. Yani salı günü imalat P M I'ler açıklanır, açıklanırken perşembe günü Amerika cephesinde ve tüm dünyada hizmet P M I'leri veriyor. Ama perşembe gününün en önemli özelliği Türkiye için, yani yurt içi piyasalar için bakın saat onda açıklanacak olan Eylül ayına ilişkin enflasyon verileri değerli yatırımcılar ve Sayın Bakan, yani Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Eylül ayında yıllık enflasyonun yüzde ellinin altına ineceğini dile getirmişti. Ama zaten bunlar hani uygulanan para politikaları çok kuvvetli etki ediyor falan tarzında değil. Baz etkisi sebebiyle e, yıllık enflasyonda bir düşüş var. E, ben ve benimle beraber tabii ki piyasaların genel çoğunluğu, hatta piyasa profesyonelleri tümü yıllık enflasyona tabii ki bakacağız ama daha çok odaklanacağımız nokta aylık enflasyon olacaktır. Eğer aylık enflasyon beklentilerin çok çok altında bir artış gösterirse bu Kasım ya da Aralık ayında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimine gidebileceği algısını kuvvetlendirir. Eğer bu algıyı kuvvetlendirecek bir enflasyon verisi karşımıza çıkarsa, bir daha söylüyorum, aylık bazda Borsa İstanbul yukarı doğru tetiklenebilir. Bakın burası da aklınızda bulunsun. Cuma gününe geldiğimiz zaman değerli yatırımcılar, Cuma gününün ve hatta bu haftanın en kritik verisi burada bakın. Tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve e, saatlik kazançlar, ortalama saatlik kazançlar. Yani Amerika cephesinde en baba istihdam verisi açıklanacak. Salı günü JOLTS'lar, yani açık e, istihdam e, görüntüsüne ilişkin bize e, veri sunan datayı alırken Cuma günü de tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verilerine yakından bakıyor olacağız değerli yatırımcılar, değerli takipçiler. Şimdi e, günün öne çıkan, daha doğrusu haftanın öne çıkan gelişmeleri bu şekildeydi. Gelin şimdi çok hızlı bir şekilde Borsa İstanbul cephesine geçiş yapalım. Haftalık grafiği boş verelim. Şöyle bir günlük grafiğimizi açalım ve e, burada zaten öyle çok fazla bıdı bıdı yapacağım bir şey yok. Değerli yatırımcılar, yayının en başında size dile getirdim ve söyledim. Dedim ki elli beş günlük üstsel hareketli ortalama, yani bakın şuradaki turuncu çizgi burada daha öncesinde destek çalışıyordu. Şimdi bakın çok net direnç olarak çalışıyor. Ve elli beş günlük üstsel hareketli ortalama cuma günü kaçtan kapatmış? on bin seviyesinden kapatmış. İşte bu on bin direnci aşılmadığı sürece Borsa İstanbul'da bakın on bin beş yüzler şuraların kırılmasından bu yana oluşan şu e, burnunu aşağı doğru çeviren namı diğer düşen trendin sürmesi beklenebilir. Şimdi e, on bin seviyesine kadar yukarı doğru fiyatlama noktasında da sekiz günlük üstel hareketli ortalama. Yani mesela Viop'ta işlem yapıyorsunuz endeks kontratında. Yani örnek BIST yüze bakıyorsunuz. İşte e, Viop kontrat özelinde söylemeyeceğim ama BIST yüz özelinde söyleyeceğim. Hem Viop'çular hem de e, elinde hisse tutanlar ve e, BIST yüz ana endeksine bakanlar e, faydalansın diye. dokuz bin sekiz yüz kırk yukarı doğru aşılırsa on binlere kadar. Yani kabaca kaç oluyor? yüz altmış puanlık bir yükseliş marjı var. Ama bakın başında da söyledim yayını, bir daha söylüyorum. dokuz bin sekiz yüz kırklar yukarı doğru kırılınca ve on binlere doğru gelip hatta buralar test edilse bile, hatta on bin puanın üzeri bile test edilse yeni bir yükseliş dalgası başlıyor tribine girmeyeceğiz. on bin puanın mutlaka üzerinde kalıcılık ve kapanış sağlaması gerekiyor. Burada kapanış sağlanmadığı sürece düşüş trendi sürer değerli yatırımcılar, tamam mı? Dolayısıyla artık şunu yapacağız. on bin puan yukarı aşılmadığı sürece yön aşağı, bu cebimizde. Yarın dokuz bin sekiz yüz kırk ara dirençtir. Burası kırılırsa on bin puanlara kadar yükseliş olabilir. on bin puan kırılırsa zaten apayrı şeyler konuşuruz. Hele bir kırılsın, yeni bir videoyla tekrar daha cafcaflı, daha pozitif şeyler söyleyeceğim. Ama dokuz bin sekiz yüz kırk kısa vade için ara, on bin puan çok kısa vade için ana direnç seviyesi. Burası cebimizde mi? Cebimizde. Ama bakın dikkat edin. elli beş günlük hareketli ortalamaya çarptıktan sonra aşağı doğru bir fiyatlama var ve sekiz günlüğün bile altında kapattım. Peki bu düşüş yeniden dokuz bin iki yüzlere kadar geri çekilme riski taşır mı? O riski nasıl ölçeceğiz biliyor musunuz? Bakın size çok net bir şekilde, çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Çok basit. Tepe, dip, birleştir, yapıştır. Hayda. on bir bin iki yüz elli, dokuz bin iki yüz yetmiş dört düşüşünün yirmi üç nokta altı Fibonacci seviyesi. Destek çalışmış, destek çalışmış, destek çalışmış. Hop, altında kalıcı tam sağlayamayıp yükselmiş. Destek bölgesi olarak çalışmış.
Cuma günkü seans içerisinde bile destek olarak çalışıyor. Kaçtan geçiyor? dokuz bin yedi yüz kırk bir. Hadi dokuz bin yedi yüz kırk. Bir puan da güven aralığı bırakıyorum. Yani şunu söylüyorum. dokuz bin iki yüz, dokuz bin iki yüz yetmiş tekrar şu bölgelere kadar, yani şu tarz bir düşüşün oluşma tehdidi ne zaman ortaya çıkacak biliyor musunuz? dokuz bin yedi yüz kırk aşağı doğru kırılır ve buralarda iki günlük falan kapanış gerçekleşirse deriz ki ya lanet gitsin, bir tur daha dokuz bin iki yüzlere doğru herhalde baskı alacak Borsa İstanbul deriz. Bakın herhalde baskı alacak deriz. Olasılığı yükselir. O bakımdan dolayı on bin, dokuz bin yedi yüz kırk şu bant hiçbir şekilde yön bandı değildir. Yani tamamen yönsüzlük bandıdır ve bu bandın kırıldığı yöne doğru pozisyon alacaksınız. on bin puan üzerindeki fiyatlamalarda on bin dört yüz doksan altıyı çok kısa vadede direnç olarak izlemekle beraber ben on bin puanların üzerinde on bin sekiz yüz yirmi sekizi ara, on bir bin iki yüz elliyi ana direnç olarak takip alırım. Artık aşağıdaki fiyatlamalar noktasındaki olasılıklar ve yukarıdaki fiyatlamalar noktasındaki olasılıkları biliyoruz. Pozisyonlarımızı ve stratejimizi bunlara göre ayarlıyoruz. Şimdi bazı yorumlar alıyorum. Öncelikle onu da söyleyeyim hemen. Dikkatimi çeken, neden dikkatini çektiğini de size ayrıntılı anlatacağım. üç hisseye geçeyim. Değerli yatırımcılar, bazı yorumlar görüyorum. Ya burası kırarsa buraya gidiyor, burası kırarsa buraya gidiyor. Senin beklentin ne kardeşim falan. Şimdi bakın şunu e, maalesef değerli izleyicilerimiz, değerli yatırımcılarımız anlamıyor. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Siz istiyorsunuz ki ben on bin puanın buralardan sekeceğini, on bin puanın yukarı kırılacağını, on bir binlere kadar soluksuz bir yükseliş hareketi olacağını bekliyorum diyeyim. Siz de bana inanın, alın, para kazanın. Erencan Umut söyledi ama ben para kazandım. Bir, kendimin riske atayım. İki, ben piyasa içerisinde olan bir insanım. Öyle e, no name bir isim değilim. En nihayetinde öyle finans piyasalarının rockstarı falan değilim. Ayrı mesele. Onun <laughs> zaten farkındayım. Ama en nihayetinde piyasanın içerisindeyim. Yani yanlış yönlendirmek, yanlış e, şeyler söylemek. Öteki türlü fake bir tane hesap açarım. Tamam mı? Uçururum, kaçırırım, roket emojileri koyarım. Bombalar patlıyor. Bakın ben YouTube'daki başlıkları sizlere sunarken bile e, dikkatimi çeken hisseler, düşen trendini kıran hisseler, hareketli ortalama üzerine çıkan hisseler başlığı atıyorum. Dolayısıyla daha az izleme sayısı oluyor. Ben bilmiyor muyum? Size para kazandıracak üç hisse, sizi zengin edecek üç hisse, bu hisseler roketleyecek mutlaka izleyin deyip bin bin beş yüz izleyici sayısı değil de beş bin, on bin hatta yirmi bin izleyici sayısı olsun. Ya da altı aydır uğraşıp altı bin abone değil de şu anda altmış bin abonem olsun. Yani bunları ben de isterim. Yani abone sayısı olarak <laughs> ayrı mesele. Ama bir etik değerler var.
Bir de karakteristik değerler var. Benim ne etiğime ne de karakterime uygun şeyler değil. O bakımdan dolayı ben size burada beklentimi sunmuyorum. Bunları alın satın demiyorum. Benim yaptığım şey değerli yatırımcılar, stratejinizi ürettirmek. Strateji üretme noktasındaki kritik seviyeleri söylemek. Ve aslına bakarsanız beklentide söylüyorum. on bin puan seviyesi yukarı kırılmadığı sürece yön aşağı düşüş bekliyorum diyorum yani. Aslında yani siz çok açık ve net bize bunu söyleyin. Biz ona göre alalım ama hani armutu pişirip ağzına, e, yatırımcının ağzına düşürmek çok doğru bir strateji değil. Finansal okuryazarlığınıza destek verme noktasında, strateji üretme noktasında size yardımcı olmaya çalışıyorum değerli yatırımcılar diyerek hisselere geçelim. Şimdi Ege Endüstri, Doğaç ve Despek Bilgisayar. üç tane hisse var. Zaten Ege Endüstri Cuma günü yüzde dört nokta otuz beş yükselmiş. Ama ben neden bu hissedeki grafiği e, beğenmişim ya da buralarda bir hareketlilik olabilir demişim. Hemen grafiğimi açıyorum ve değerli yatırımcılar ben şunu görüyorum. Despek Bilgisayar'da ben şunu görüyorum. Diyorum ki bakın bir düşen trendim var. Yani on sekiz bin iki yüz doksan altılardan gelen bir düşen trendim var. Ve Cuma günü itibariyle bu trendin üzerinde kapattım. Ve on bin yedi yüz seviyesi aşağı doğru geçirirse kesin stop olmak kaydı ile kaydı ile düşen trendimin üzerinde olması sebebiyle on bin yedi yüzden geçiyor bu trend. Yani aslında size şunu söylüyorum. on bin yedi yüz seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlandığı sürece elli beş günlük üstel hareketli ortalama ve seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalama, ortalamalara kadar yükseliş devam edebilir. on bin yedi yüzün üzerinde on bir bin iki yüz kırk altı ara, on bir bin yedi yüz yirmi üç ana direnç olarak kısa vadede izlenebilir. Yani şu düşen trendin yeter ki üzerinde kalsın ama olur ya on bin yedi yüz aşağı doğru geçerse ben size ne söyleyeyim, yani on bin, dokuz bin sekiz yüz kırk, yani bu seviyelere, bu bölgelere kadar bir tur daha baskı alır. Burası net boğa tuzağı olur. Doğaç cephesine şöyle hızlıca bir geçiş yapalım. Tamam mı? Doğaç'ta bakalım neler var. Şimdi değerli yatırımcılar, Doğaç'ta çok ciddi bir yataylaşma var. Şimdi ben ama Doğaç'ta ne gördüm? Şimdi aslına bakarsanız Doğaç oldukça cansız, oldukça tatsız. Ya sen ne diyorsun, ne, ne gördün falan diyebiliyorsunuz. Haklısınız, doğru ama şunu görüyorum. Doğaç'ı izlemen, izlememdeki sebep şu. Öncelikle çok kısa vadedeki stop seviyemi belirleme noktasında ben yani iki yüz şöyle yani kabaca baktığımda yani iki yüz on yedi altmış seviyelerin altına stop loss koymak kaydıyla, çünkü iki yüz on yedi lira altmış kuruşlar kırarsa işte bir turda iki yüz on iki, iki yüz yedi buçuk bölgesine kadar, yani şöyle bir düşüş hareketinin oluşma ihtimali bileceğim için iki yüz on yedi lira altmış kuruşların altına stop loss koymak kaydıyla yönde bir miktar en azından çok kısa vadede iki yüz otuzlara kadar, yani sekiz liralık bir yükseliş hareketi olabilir. Zaten olası bir iki yüz otuz kırılımı iki yüz kırk iki lira altmış kuruşlara kadar yükselişi tetikler. Ee, üç yüz elli altı iki yüz yedi buçuk düşüşünün de yüzde yirmi üç nokta altısıdır. iki yüz kırk iki lira altmış kuruşlar. Kritik direnç. Ee, yükseliş noktasında bir miktar en azından yukarı doğru tepki mahiyetindeki yukarı beklenti demeyeyim ama olasılığı kuvvetli görmemin sebebi şu.
Bakın burada net bir yataylık var değil mi? Peki yataylık şuradan itibaren başlıyor. Şu bölgeler, şu bölgeden itibaren başlıyor. Burada yatay. Şimdi bu yataylığın M A C D'sine bakalım. Bakın. M A C D'sine bakalım. Şöyle yukarı doğru hareket var değil mi? Peki bu yataylığın bir de R S I'ına bakalım. Görüyor musunuz? Burada acaba piyasa malı mı topluyor? Hisseyi mi topluyor? Çünkü düşüşleri R S I ve M A C D çok kabul etmiyor. Bak diyor, tamam ben buraya kadar düştüm ama bak daha önce buradayken şu kadar gücüm vardı, bu kadar gücüm vardı, güçsüzdüm. Ama aynı yere geldim ama şimdi bu kadar gücüm var M A C D diyor. R S I diyor ki benim de bu kadar gücüm var. Yani fiyatlardaki dipler sabit. Hem M A C D hem de özellikle de R S I'deki dipler yükseliyor. Yani yükseliş trendi var M A C D'de ve R S I'de. Bunun adı değerli yatırımcılar pozitif uyumsuzluktur. Yani siz Matrix'te olsun, e, idealde olsun ya da Forex e, terminalinde olsun, e, bana pozitif uyumsuzlukları bul, e, kodunu yazsanız size bu hisseyi çıkartacaktı mesela Doğaç. Ama dediğim gibi yani, e, yüz on yedi lira altmış kuruşların üzerinde kaldığım sürece hani, e, en azından şu elli beş günlük üstsel hareketli ortalamaya kadar iki yüz otuz liraya kadar yukarı doğru bir sekme söz konusu olabilir. O da ne olur? Hadi ben dedim ki iki yüz yirmi üç, iki yüz otuz. Ee, şöyle bir şuradan çıkar mı acaba? Evet, yüzde hesaplama. Ben zamanında burada Excel tablosu hazırlamıştım. Çok basit bir Excel yüzde hazırlama noktasında. Ona bakacağım. Mesela kabaca bak atıyorum da bir de yani iki yüz yirmi üçten aldım. Ör-, örnek veriyorum tamamen çok kısa vadede, ee, şu bölgeye kadar elli beş günlüğe kadar, bakın elli beş günlük nasıl çalışıyor direnç, o bakımdan elli beş günlük ortalama diyorum iki yüz otuz. Mesela iki yüz yirmi üçten aldım iki yüz otuza kadar diyelim ki taşıdın, yüzde üçlük bir yukarı doğru fiyatlama olur. Ee, yani işte şöyle bakıyorum, işte diyelim ki yüz bin liram var, tamam mı? İşte yüz bin liram olunca işte üç bin lira kar ediyor. E zaten iki yüz otuz liraların da yukarı doğru aşıldığı bir senaryoda iki yüz kırk iki, yani ben iki yüz otuza kadar geldi, iki yüz kırk ikiye kadar taşıyacağım. Örnek veriyorum, afaki konuşuyorum. O zaman da yüzde sekiz buçukluk bir yukarı doğru fiyatlama oluyor. Yani dolayısıyla baktığımız zaman, e, bu hisseyi takip edin. Çünkü ben pozitif uyumsuzluk noktasında biraz, e, dikkatimi çekti. Burada dip yapma çabası varmış gibi geldi bana. O bakımdan biraz yakından izleyeceğim. Despek bilgisayar. Burada ne gördüm? Değerli yatırımcılar, Despek bilgisayarda gördüğüm şey zaten basit. yetmiş beşten otuz yedi lira seksen kuruşlara yaşanan düşüşün yüzde otuz sekiz nokta ikisine bakın. elli iki seviyesinden geçiyor. Bakın şuralarda destek çalışıyor, direnç çalışıyor. Burada direnç çalışıyor. Bir tık üzerinde kapattım. O zaman şunu yorumlayacağım. elli iki seviyesi üzerinde kaldığım sürece elli dört, e, özür diliyorum, elli altı lira kırk kuruş, bir daha söyleyeyim, elli iki seviyesinin üzerinde kaldığım sürece elli altı lira kırk kuruş ve onun da üzerinde altmış lira seksen kuruşlara kadar yükseliş hareketleri söz konusu olabilir. Yani elli ikinin üzeri pozitif ama elli ikiyi aşağı doğru kırdığı bir senaryo. Hani kırk dokuz buçukları ara ama bir turda şu bölgelere kadar, yani kırk altı buçuk, kırk altı altmışlara kadar baskı alabilirim. Yeter ki elli iki seviyesinin üzerinde kalsın. elli ikinin üzerinde elli altı lira kırk kuruşlara kadar yeni bir yukarı doğru hareket marjım söz konusu olabilir değerli yatırımcılar. Evet. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Yine kısa tutayım dedim, on sekiz dakika olmuş. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın değerli yatırımcılar. Ee, çok değerli izleyicilerimin yüzde ellisi abone olmadan izliyorlar. Ya bir abone e, ol tuşuna basmak, videoları beğendiyseniz bir e, beğeni tuşuna basmak ve videoların altına da yorum e, yazmak çok zor değil. E, manevi destektir. Maddi bir çıkarım yok. E, dolayısıyla kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum yapmayı unutmayınız değerli yatırımcılar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Herkese şimdiden iyi akşamlar dilerim.